Efendim herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz. 2024-25 yılının çocuklarımıza hayırlı eğitimler olmasını nasip etsin Rabbim inşallah. Sevgili İsmail Hocam vesile oldu Farabi Camii'nden. Biz de dostlarımız için Farabi Camisi'ndeki dostlarımızla böyle bir yardım kampanyası başlattık. Böyle güzel bir sonuç aldık. Şimdi onun alışverişine geldik. Sevgili kameraman Tuğba kardeşimize de çok teşekkür ederiz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz.